Bükreş'ten herkese iyi akşamlar. Bugün 12 Temmuz 2022 günlerden Salı, Kurban Bayramı'nın 4. günü. Herkese geçmiş bayramını kutlu olsun diyerek programımıza başlıyoruz. Tabii bu bayram konu Fethullahçı terör örgütü elebaşı Fethullah Gülen'in sağlığıyla ilgili oldu. Son 10 gündür bununla ilgili değişik yayın organlarında haberler çıkıyor. Bunların kimisi FETÖ cenahı tarafından yalanlandı. Ama sonunda bayram mesajıyla beraber Fethullah Gülen'in yazılarının ve görüntülerinin yer aldığı siteden kendi taraftarlarına duyuruldu. Burada iki önemli husus ön plana çıktı. İşte rutin kontroller adı altında hastaneye kaldırıldığı belirtildi. Bununla beraber Suat Yıldırım'ın ağzından da FETÖ taraftarlarına bayram kutlaması mesajı verildi. Bu Suat Yıldırım yani FETÖ'den sonra FETÖ'ye elebaşı olacak bir kişi mi? Yoksa işte bugünlerdeki dümenin başındaki kişi mi? Bunu henüz bilmiyoruz. Yalnız terör örgütü elebaşı Gülen'le ilgili değişik spekülasyonlar da devam ediyor. Bunlardan bir tanesi de eski milletvekili Turan Çömez'le, İngiltere'de doktorluk yapan Turan Çömez'le geldi. Ben şeyini verdim ama yönetmenimiz ekrana getirebilecek mi bilmiyorum. Yaptığı açıklamada, Turan Çömez yaptığı açıklamada Pensilvanya civarındaki hastanelerin küçük hastaneler olduğunu, Fethullah Gülen'in sağlık durumuyla ilgili bilgileri aktardıktan sonra onun muhtemelen daha büyük bir merkezi hastanede yatırılmış olmasının gerektiğini mesleki deneyimlerine dayanarak söylediğini belirtti. Kendi tahminini aktarırken de şeyden sonra, Fethullah Gülen'den sonra örgüt içerisinde bir baş kaldırmanın, parçalanmanın olacağını, işte bir grubu kişinin tekrar yeniden işte devletten tarafa dönerek saf değiştireceği iddiasında bulundu. Daha doğrusu tahminini aktardı. Diğerlerinin de bir süre Harami İmparatorluğu'nun mal varlığıyla ilgili kavganın içerisinde olacaklarını belirtti. Ha biz yaşadığımız Romanya'ya dönersek Romanya'da durum ne olacak? Tabii öbür tarafta yine Washington'da yaşayan gazetecilerden Yılmaz Polat da işte terör örgütü cenahının son zamanlarda inşaat işine yöneldiğini şeye getirdiler, gündeme getirdiler. İnşaata yönelerek para kazanmaya çalıştıklarını belirttiler. Aynı şeyi Romanya'da da gözlemliyoruz. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kellesine 300 bin Türk lirası zamanın parasıyla 75 bin euro ödül koyduğu bir kişi Bükreş'te 5 tane blok yaparak bu blok yapımında da Türklerin yoğun olarak yaşadığı Kozmopolis bölgesinde olmasına rağmen oradaki arsa pullarının nasıl döndüğüyle ilgili de değişik iddialar gündeme gelmişti. Zamanında Gazete Balkan bu iddiaları gündeme getirmiş ve bir Roman'ın üzerinde indirekt yolla arsanın bu şeye kaçak FETÖ'cüye satıldığı şeklinde haberler gelmişti. Daha sonra bu kişinin İsviçre'de pasaport aldığını öğreniyoruz. Öyle bir bilgi bize şey yaptı. Yani açık kaynaklardan ulaştığım bir bilgi o. Ve orayı da tekrar inşaatları yaptıktan sonra da sattıkları söyleniyor. Bu işte aynen Amerika'da da olduğu gibi burada da inşaat faaliyetlerinin yoğunluğunu, yoğunlaştıklarını nereden anlıyoruz? Şeyden anlıyoruz. İşte FETÖ'nün Romanya imamı olduğu iddia edilen halen okulların başındaki bulunan kişinin ayrı bir gayrimenkul şirketi kurduğunu, 2021 yılında kurduğunu haber yapmıştık. O gayrimenkul şirketinin 2021 yılında işte ticari faaliyetlerinin sonuçlarını da önceki programlarımızda biz şeylere, okuyucularımıza aktarmış idik. Yani o tespit doğru. Bundan sonra gayrimenkul alanında, sahasında olmaya devam edecekler. Ha burada da bir de tabii işin gözükür vitrindeki olanlarına rağmen bir de geri planda şey yapanları var, olanları var. Bunlar da biliniyor. FETÖ Romanya örgütünün FETÖ'nün son döneminde ya da FETÖ sonrası nasıl bir tavır alacağıyla ilgili değişik tahminler de bize ulaşıyor. Ulaşılan Ulaşan tahminlere göre değerlendirme yapacak olursak henüz erken gibi gözükmekle birlikte Harami İmparatorluğu'nun mal varlığı üzerinde de bir ihtilafın oluşacağı kaçınılmaz gözüküyor. Yapılan tahminleri değerlendirdiğimiz zaman. Görelim Mevla neyler, neylerse güzel eyler diyoruz ve gözümüzün, objektifimizin bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da FETÖ faaliyetleriyle ilgili elde ettiğimiz bilgileri sizlerle paylaşmaya devam edeceğimizi belirtmeliyim. Şimdi bugün bu FETÖ'nün sağlık sorunlarıyla ilgili haberimizden sonra bir başka haberimiz daha var. Romanya'da doğalgaz, buruk doğalgaz sevinci. Romanya'da Black Sea Oil and Gas adlı firma ortaklarıyla birlikte imtiyaz sahibi oldukları Karadeniz'deki Midya çevresinden doğalgaz çıkarmaya başladılar. Rumen basınında yer alan haberlerde Karadeniz'den gaz çıkartılması Romanya'ya gerçekten ne kadar katkı sağlayacak sorusuna cevap aranıyor. Ve bununla beraber büyümekte olan felaketinde çok büyük olacağı ifade edilerek bu tip yorumlar yapılıyor. Karadeniz'de doğalgaz üretimi halkın daha ucuza gaz kullanacağı anlamına gelmiyor. En iyimser tahmine göre ülkede gelecekte gaz kıtlığı olmayacak. Eğer halk sadece piyasanın belirlediği fiyatları ödeyebilirse, siyasetçiler Karadeniz'de doğalgazın nasıl kullanılacağını belirleyen offshore yasasını çıkarmak için uğraştığı uzun yıllardan sonra Haziran ayı ortasında üretime başlanacağını açıklamıştı. Bu yıl bu çevreden yarım milyar metreküp üretim yapılacak. Ardından ana ve Doina yataklarından yıllık 1 milyar metreküp doğalgaz çıkartılacak. Ve şimdilik bununla ilgili tahminler ve gelecek tam olarak <coughs> pardon, pembe değil. Çünkü Karadeniz'den gaz üretimi daha düşük bir fiyat garantisi vermiyor. Yani <clears throat> tüketicinin cebine olumlu bir şey yansımayacak. İşte bununla ilgili özet bir yorumu Rumen basınından, Romanya Libera, Rumen basınında bununla ilgili yapılmış Ziyare.com'dan alıntıladığımız özet bir yorumu da sizlere aktarmak istiyorum. Hükümet <clears throat> Midya çevresinde yıllık doğalgaz üretiminin Romanya'nın enerji bağımsızlığını artıracağına söz veriyor. Ayrıca çıkarılan toplam doğalgaz miktarının Romanya'nın tüketim ihtiyacının %10'unu oluşturacağı tahmin ediliyor. Yani bir ülke düşünün ki ihtiyacı olan doğalgazın %10'unu çıkartacak ama tüketiciye bu hiçbir şekilde yansımayacak. Ancak basında yazılıp çizilenlere göre durum hükümetin sunduğu kadar iyimser değil. Doğalgaza sahip olmak için, satın almak için kendinize izin vermelisiniz. Rusya'dan yapılan ithalat düştükçe Avrupa'dan doğalgaza olan talep artacak, fiyatlar da artacak buna paralel olarak. Talebin yüksek ve arzın düşük olduğu yerlerde fiyatlar katlanarak yükselir. Çünkü gazın fiyatını da piyasa şartları belirliyor. Karadeniz'den gaz çıkartılması daha ucuz anlamına gelmez. En iyi durumda kıtlık olmaz deniyor. Ama sadece doğru bedeli ödeyebilirsek. Ziyaret.com'dan Sorin Ozon'un haberine göre gelelim doğalgaz çıkartan Black Sea Oil and Gas SA şirketi ve ortakları. Black Sea Oil and Gas SA, bu şirketin %9,9'u Avrupa Yeniden Yapılanma ve Kalkınma Bankası'na, kısa adıyla EBRD'ye ait. %9,99'u. %89,99'u BSOG Holding Aktivite ait. Bu şirket ise aynı zamanda SIEP Romanya SA'ya ait. Ayrıca %0,008'lik hisseye sahip olan SIEP Romanya SA ise Lüksemburg merkezli. SIEP Romanya SCA yani Amerikan şirketi Charlie International Energy Partners'in enerji sektöründeki yatırımlara yönelik en büyük fonlarından biridir ve Charlie Group tarafından yönetilmektedir. Neymiş efendim? Yani yukarıda gördüğümüz %89,99'luk hisse Amerikan şirketine ait. Bu da işin şeyini, rengini, pozisyonunu ortaya koyuyor. Yani kör yumağı açtığınızda karşınıza küresel jandarma ABD'nin ambalajlanmış şirketi çıkıyor. Şirketin portföyü Karadeniz petrol gazının %65 hissesine sahip olduğu Karadeniz kıta sahanlığında yer alan Midya ve Pelikan çevrelerindeki imtiyaz ve işletmeci kalitesinden oluşmaktadır deniliyor haberde. Yani uzun lafın kısası Romanya ihtiyacının tüketiminin %10'u kadar bir doğal gaz çıkartacak ama bu fiyat anlamında tüketiciye hiçbir şekilde yansımayacak. Yapılan değerlendirmeler ve yorumlar böyle fiyat anlamında şey yapılmayacak. Sanıyorum tabii burada daha önceki haberlerimizde de aktardığımız gibi bu gazın yüzde bilmem kaçının yurt içinde satılması gibi bir kural varsa da o fiyatı piyasa şartları belirlediği için o piyasada Romanya'da oluşmadığı için bu madde pek bir kıymeti harbiyesi olmayacak gibi gözüküyor. Evet efendim, bugünlük programımız bu kadar. Yarın akşam saat 19'da görüşmek ümidiyle hoşça kalın diyoruz. Herkese iyi akşamlar.